Marmaris'ten Ankara'ya olan yolculuğumuz bitti. 600 kilometrelik yolumuz bitti. Bununla ilgili şimdi birçok arkadaşlar mesaj gelmişti. Ne kadarlık yaktın diye. Şimdi bakacağız ne yapmış ne yapmamış. Yol 600 kilometre, yokuşlu, inişli. Biraz ortalama hızımız 160 kilometreydi. Son durumu sizle paylaşacağız. Teşekkürler. Arkadaşlar yolculuğumuzun sonuna geldik. 620 kilometrelik bir yol kat ettik. Geldiğimiz istikamet Marmaris Ankara istikameti Fethiye üzerinden geldik. Ortalama hızımız 160 kilometreydi. Fethiye'den sonra yollar bolca dağlık ve yokuştu. Düzgündü ama dağlık ve yokuştu. Kırmızı ışıklarda bol bol durduk. 160 kilometre, ortalama 160 kilometre ile geldik. Yani aracımızı elimizden geldiğince sonuna kadar kullandık. Yakıtımız 61 kuruş yaktı. Hani ortalama 160 kilometre ile geldik. Yokuşlu yerlerden geçtik. Gerek sollamalarda gerek yokuşlarda hiç herhangi bir sıkıntı çekmedik. Çekişi gayet güzeldi ve 61 kuruş yaktı. Bu da 8.6 litreye geliyor ortalaması da 8.6 litre. Çok fazla mesaj gelmişti. O yüzden bunu uzun uzun çekiyorum. Bu yokuşlarda arabamız hiç zorlanmadı. Sollamalarda zorlanmadı. 130'da 120 ile daha giderken sollama esnasında dokunduğumuz zaman hemen araba kendisini aldı. Yani böyle 1-2 yokuşlarda zorlanır mı, sollamalarda zorlanır mı diye düşünmeyin. Gerçekten de araba hakkını veriyor. Durumumuz bu. 61 kuruş yaktık bu yolculukta. Daha fazla hızlı, daha fazla yorulacağını zannetmiyorum. Maksimum herhalde yakabileceği bu. Daha devirli gitseniz demek ki daha da neredeyse dizeller kadar, belki daha az yakacak gibime geliyor. Motor gayet güzel. Herkese öneririm. Teşekkürler. Beğenmeyi unutmayalım. Abone olmayı unutmayalım. Teşekkürler. İyi günler herkese.